Burası köyümüz sınırları içerisinden geçen Ağalıboğaz çayı. Burada her yıl bu şekilde her yağış aldığında bu şekilde aşağı yukarı suyumuz akmakta. Bu deremiz Haziran ayına kadar gür bir şekilde akıp Haziran ayı sonuna kadar suyu e, seviyesi düşmekte. Ama burada e, bu su akan suyumuz e, Sarıgöl Alaşehir istikametine doğru akmakta. Hiçbir e, şekilde yararlanamıyoruz. Benim köyüm şu anda susuz yaşarken bu su boşa akmakta. Bu suyun değerlendirilmesini yetkili arkadaşlardan talep ediyoruz. Köyümüze sulama göleti dert yapılması talebimiz var. Bu su gördüğünüz gibi boşa akıyor. Ee, Ağustos ayında, Haziran ayının sonuna kadar devam ediyor. Eylül ayı sonunda tekrar canlanıyor. on metre aşağı inildiğinde zaten su e, bayağı bir şekilde e, şehir ihtiyaç karşılayacak şekilde yaz ve kış bulunuyor. Yetkili arkadaşlardan bu suyun değerlendirmesini, acil bir şekilde değerlendirmesini talep ediyorum. Herkese kolaylıklar diliyorum.